Kamuoyunda bazı şeyler yanlış tartışılıyor. Türkiye Cumhuriyeti bir hukuk devletidir. 80-100 yıllık bir hukuk devletidir. Demokratik, laik, sosyal hukuk devletidir. Kurum ve kuralları vardır. Anayasaya dayalı olarak şehir yönetimleriyle ilgili çıkarttığı yasalar vardır. Anayasamıza göre merkez ve taşra yönetimleri vardır. Taşrada il idareleri, valiler ve mahalli idareler vardır. Mahalli idarelerde köy, il özel idaresi ve belediyelerdir. Bu tüzel kişiliklerin, müstakil tüzel kişiliklerin, halkın seçtiği insanlardan oluşan meclisi olan bu tüzel kişiliklerin meclisleri en üst karar organıdır. Kararları belediye sınırları dışında İl Genel Meclisi, belediye içerisinde belediye meclisleri verir. Belediye meclislerinin kararları halka açıktır. Yargı yoluna gidilebilir. Gene kamuoyunda bilindiğinin aksine bu kararlar valinin, belediye başkanının denetimine ve onayına tabi değildir. Siz de yargıya götürebilirsiniz, ben de götürebilirim. Belediye meclisinde sadece belediye başkanı meclisin gündemini belirler. Ama belediye meclisi kararlarını başkandan da bağımsız verir. Bir zamanlar meclis kararları valiye gönderilirdi, onaya tabiydi. Bu tarihsel süreç içerisinde çok değişikliklere uğradı. Bugün itibariyle iki meclisinde kararı onaya tabi değildir. Ama yargı yoluna herkes başvurabilir. Bu işin mevzuatı, hukuku budur. Bu konuyla ilgili de tekrar ediyorum. İl Genel Meclisi'nin satış kararı vardır. Konunun imar planlaması, düzenlemesini Büyükşehir Belediye Meclisimiz, Şanlıurfa Belediye Meclisimiz yapmıştır. Ona yargı yolu açıktır, itiraz yolu açıktır. Bildiğim kadarıyla hukukçular gelsin dedim iki taraftan da, hem genel meclisten hem belediyeden. Bir tane imar planına itirazla ilgili bir tek derdest dava var biliyorum. Onun dışında bir dava yok biliyorum. Varsa burada gene açık açık konuşalım. Benim kamuoyuna arzum şudur ki Şanlıurfa ve Şanlıurfalı büyük düşünmek zorundadır. Şanlıurfa tek başına Türkiye Cumhuriyeti'nin sulanabilir arazilerinin %11'ini içinde barındırır. 932 bin hektar sulanabilir birinci sınıf tarım arazisi olan dünyada da öyle zannediyorum ki ender illerden birisi. Şanlıurfa'da şu andaki görülen değişim, gelişim, zenginleşme olayı bu sulanabilir arazilerin çok şükür ancak üçte birinin Sulanabilmeye başlamasından kaynaklanmaktadır.
Bahçelievler esnafı zaten orada esnaf var, her türlü mağaza var. Aşağı çarşıda zaten esnaf var. Biz hava alacak yerler arıyoruz. Ne olur üniversitenin olduğu gibi büyük bir gölet olsa, etrafında insanlar dinlense, evet yine alışveriş yerleri olabilir, insanların dinleneceği, sükunet alandan kurtulacak, yani kültürel alanlar, camilerimiz yine olsun ama tabiatla iç içe olsun. Orman Müdürümüz sağ olsun açıkladı. Sayın Valimizin emriyle bir şey hazırlamış, sunum hazırlamış. Bu sunumda da Avrupa'dan örnekleri gösterdi. Avrupa'dan neyi örnek olarak gösterdi? Çatı ve terasları gösterdi. Arkadaşlar Avrupa kendi çatısına ve terasına artık yeşil alan yapıyor. Değil, meydanları betonlaştırmıyor. Biz Sayın Müdürümden beklerdim. Avrupa'da bir meydan projesi var mı bu şekilde? Yine arkadaşlar bu olay gerçekten Urfalıların, Urfa'yı seven insanların bir eleştirisidir. Kesinlikle siyasi bir yönü yoktur. Bakın 1998 yılındaki bir gazete. Bu gazetede bir yazı var. Stadın önüne dükkan yapılmamalıdır. Gelecekteki Şanlıurfa'ya sahip çıkmalıyız diye. Bu yazıyı 98 yılında yaptım. Yine orada 40 dükkan yapacaklardı o stadın önündeki boşluğa. O 40 dükkanın yapılmaması için mücadele ettim ve çok şükür yaptırmadık onu. Ne için mücadele ettim? Dedim bakın gelecekte şöyle bir park yaparız diye. Size soruyorum, orada o 40 dükkan yapılsaydı onun tanesi 3-4 trilyondan aşağı değil. Hava parasıyla çıkarabilir miydik? Böyle bir proje yapabilir miydik şimdi?
Ben 15 ay önce mecliste bunun mücadelesini verdiğim zaman, buranın trafik sorunu ne olacak dediğim zaman maalesef meclis üyelerinden bir tek cevap almadan oylamaya geçildi. Ve ben dava açtım 10. ayda, 13 ay önce. İlk sorum diyorum ki ilin strateji kurumlarından görüş alınmış mıdır? İlin strateji kurulu Yavuz Bey. O zaman zaten biz talepte bulunduk. Yani İl Trafik Komisyonu'ndan rapor alınsın. Bunun akışı uygun mudur? Trafiki yorar mı? Çünkü orada 60 bin küsur metrekare bir AVM yapılacak ve 35 metrelik yolda 4 şeritli bir yol yapılacak ve bu Karaköprü yolunun ana arteridir ve Karaköprü'nün gelecekteki direksiyonda 2 milyon nüfus öngörülmüştür beyler. 2 milyon insanın ana arterini bağlayan yola biz AVM yapıyoruz ve arkadaşlarımız ellerini kaldırdılar, oy verdiler. Şimdi Sayın Valim hukuk devletinden bahsetti. Çok teşekkür ediyorum. Ama Türkiye'mizde maalesef hukuk işlemiyor. Daha orası yıkılmazdan önce Ben dava açmışım. Yürütmeyi durdurma talebi. Belediyenin verdiği savunma ne diyor biliyor musunuz? Hilmi Kadayıfçı burada trafik tıkanmasını nereden biliyor? Dediler ki yürütme talebi, durdurma talebi reddedildi. Dava reddedilmedi. Esasdan daha görüşülecek. Davam kesinlikle reddedilmemiştir beyler. Yani Yahya Demirkol Baro Başkanımız keşke burada olsaydı. Özellikle sorduk. Davam devam ediyor. Ha bir de Sayın Valim.
Ama yürütmeyi durdurma talebi reddedildi ve belediyenin görüşü senin dava konusu ettiğin meclis kararı değiştirildiği için dava konusu kalmamıştır diyor.
Evet.
Mahkeme öyle görecektir olayı.
Şimdi Sayın Valim.
Doğru söylüyorum.
Sayın Valim.
Peki, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Anlaşılmayan bir şey kaldı mı arkadaşlar? Kalmadı. Buyurun.
Sayın Valim, ben yoktum orada. Sayın Valim.
Bir dakika ben bitireyim kardeşim.
O mecliste ben yoktum.
İsterseniz gelin burada
Sayın Valim, onu encümen kararıyla almışsınız. Onu söyleyeyim. Satış kararı Ömer Bey'in de koyduğu.
O zaman bu sahtedir. İlgililer hakkında işlem yapmamız gerekir.
Hayır, encümen kararı. Pardon. Encümen kararıyla alınmış. Düzeltelim, siz de bir bakın isterseniz. Meclis kararı da encümen kararıyla satış kararı alınmış.
Efendim İl Genel Meclis kararı burada önümde. Gelip bakabilirsiniz.
Sayın Valim, ben çok iyi olay.
Mühendis ve Mimar Odaları Birliği tarafından 3 başlık altında ele alındı. Bunlardan bir tanesi çevre atıkları, biri ulaşım, diğeri de ekonomik faktörleri olmak üzere. Ama ben o hususa gelmeden önce bize yapılan sunumlarla ilgili, üç sunumla ilgili bir şey söylemek istiyorum. Gerçi söylendi. Birincisi AVM'ler hafta sonu ve mesai saatleri dışında, yani AVM hafta sonu ve mesai saatleri dışında trafik var. AVM'deki trafik şehri felç etmeyecek denildi. Hani trafik şube müdürümüz tarafından. Ben bu konuda bir eyvah demek istiyorum. Demek ki o saatlerin dışında da biz ciddi bir trafik problemi yaşayacağız artık.